Evet, bugün sizlerle İnmekanik altın tavasını incelemesiyle karşınızdayım. Böyle bir torbanın içinde geldi. Üstüne kırılabilir yazmışlar. Bir de ben bunu açtım zaten. Bir de birkaç tur kabarcıklı laylonla sarmışlar. İşte elimize gelen ürün bu. İnmekanik altın tavası. Bu işlere de girişeceğiz yakında. Size bu tavanın özelliklerinden biraz bahsedeyim. Önce olumlu özelliklerinden bir bahsedelim. Bahsettikten sonra da bir iki deneme yaparız. Olumlu özellikleri, tasarımı. 3 farklı ayırma bendi var. Bent boyutları gayet iyi tasarlanmış. Bulunan materyale göre farklı boyutlarda. Bent tasarımından devam edelim. Şu bent yerleri de gayet iyi ve şurada boşluk var. Böyle boşaltmak için çok iyi. Aslında genişliği de çok iyi. Şu dış genişliği tam ele göre. Üçlü bent sayısı en geniş bendinde 3 tane olması aslında kötü bir özellik. 4 tane falan olsa daha iyi olurmuş. Burada da çok fazla var. Burada 4 tane olsa, şurada da 6 tane olsa falan çok iyi olur. Burada kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9, 10 tane var. Burada zaten saymaya yetmez. Başka olumlu özelliklerinden biri de fiyatı. Bu ürün 55 TL. Aslında 55 TL'ye başka tavalar da var ama ben bunu tercih ettim. Diğerleri nasıl bilmiyorum. Bu benim ilk altın tavam. Ulaşılabilirliği çok iyi. 55 liraya aldım ve direkt kargoladılar. 3-4 gün içinde de elime ulaştı.
Olumlu özellikleri bu kadar. Bir de malzeme kalitesi de iyi. Şu kalınlığa bakalım. Plastik kalınlığı. Böyle filan biraz bükülmesi zor ve ağırlığı 285 gramdı herhalde tarttığımda. Şu tartıyla tarttığımda 285 gram çıktı. Başka anlatacağım olumlu özellikleri ne var? Ben bunu kullandım, gayet işe yarıyor. Ama bizim derede altın olmadığı için şeyle denedim. Lehimle, lehim tozlarıyla denedim ve koyduğum lehim tozlarının hepsini buldum. Yani gayet iyi çalışıyor. İşini yapıyor ama bizim orada altın yok. Başka derelere de bakacağız inşallah. Neyse, şimdi olumsuz özelliklerine geçelim. Olumsuz özelliklerinden bahsetmeyle devam edelim. Olumsuz özelliklerinden biri şu dalga havuzunun dar olması. Dalga havuzu dar. Aslında biraz daha geniş olsa iyi olurmuş ama iş görecek gibi şu genişlikte falan olsa iyi olurmuş. Dalga havuzu 16 santim. <clears throat> Başka bir de şey hatası var. Enjeksiyon kalıbında. Enjeksiyon kalıbında baskı hatası var. Şu ince olan bentlerin şu kenarlarında arka tarafında boşluk var. Enjeksiyon kalıbı ince basmış orayı. İsterseniz orayı bir göstereyim. Işığı kapatayım da. Bakın. Altından ışık tuttuğumda nasıl da oraları ince olduğundan belli oluyor. Şu ince bendin oraları. Diğerlerinde öyle bir hata yok. Ama şu enjeksiyon kalıbındaki hata yüzünden ince bentleri biraz kenarları ince ve kırılabilir. En büyük hatası bence bu. Bakın. Ha bir de şey var, duvara asmak için asma deliği. Bu tavayı kullanırken bu hatayı da göz önünde bulundurarak şu şekilde kullanmalısınız. Ağır bir materyal elerken böyle tutmanız lazım. Böyle tutmamanız lazım. Yoksa böyle tutarsanız şuradan kırılma ihtimali var. Şu ışığı da alalım. Tam odağı bozdu. Işığı tekrar geri yakıyorum.
Böyle tutmamanız lazım. Şöyle tutmanız lazım. Elerken buradan kırılabilir. Burayı da böyle değil, şöyle tutmanız lazım. Ya böyle de olur. Anlatacaklarım bu kadar. Bir iki de deneme yapalım ve videomuzu bitirelim. Bence gayet iyi bir ürün. 55 liraya alınabilir. Diğer rakiplerine göre malzeme kalitesi olarak daha iyi. Bu benim ilk tavam ama bilmiyorum, diğerlerini hiç almadım. İnşallah ileride alırız. Videoyu kapatalım da bir iki deneme yapalım. Az yakınlaştı. Tam şey görüküyor mu? Şurası.
Gör gör.
Az yukarı kaldır lan. Bir deneme çekimi yapalım da inşallah biri gelmez. Öyle oradan bakın. Bu suyun önemli. Ne bok yiyoruz çocuklar diye laf maf çıkar köyde.
Bir şey olmaz oğlum.
Video kaydı devam ediyor mu?
Çıksa yapıyor. Çıksa Fatma'dan çıkacaktı.
Çıkmadım zaten.
Çıktı mı?
Ben ne bileyim. Video kaydı devam ediyor mu?
Evet.
Tamam, sesi bir deneyelim.
Ses deneme 1 2 3 1 2 3.
Sesi bir dinleyelim. İnmekanik altın tavası incelemesiyle gene karşınızdayım. Kutusunu açtıydık. Şimdi de bir gerçek test yapalım. Biraz evin yakınından derede toprak topladım geldim. Bizim evin yanında dere var, doğru. Bu toprakları ilk önce şu dondurma kutusundan yaptığım şeyle bir eleyelim de büyük parçaları ayıralım. Batıralım. <clears throat> Bu kadar toprak var. Yeter. Sadece çakıllı yeri kaldı. Altına ince kum indi, bunu dökelim.
Video devam ediyor mu?
Evet.
İlk başta bahsettiğim husus şuydu. Şu ince yerlerini burada eleme yaparken şöyle tutmayın. Böyle tutun. Burasında üretim hatası olduğu için kırılma ihtimali var. Böyle tutmayın. Eleme yaparken böyle tutun. Eleme yaparken şu alt yüzeyini suyla paralel tutmaya çalışın. Böyle.
Ne?
Arada bir karıştırın ve tekrar yapın. Tekrar karıştıralım. Hem yorulduysan videoyu durdur. Of, ayağımda bir şey. Neyse. Ben yanları kırparım da bu şey yaptığım yer şeyden sen çekmeye devam edelim. Dibinde az bir şey kaldı. Şimdi bir sonraki eleğe geçeceğiz. Konuşmam da düzeldi ya la. Acaba oldu o iş. Bunu da yine şuradan tutmamaya çalışın.
Ölme eşeğim ölme.
Yeter bu kadar. Şimdi temiz suya geçelim. Dibinde bu kadar bir şey kaldı. Elimizde kalan şeyleri böyle bir bölgeye topluyoruz ve tavamızı şöyle kullanıyoruz. Yavaşça suyu dalgalandıra dalgalandıra. Hafif şeyler aşağı iniyor. Ne kadar nazik yaparsak o kadar iyi. Büyük taşları alalım. Ver telefonu. Dibinde şöyle şeyler kaldı. Yapmaya devam edelim. Meraklı bekleyiş hakim. Ve şu an burada görünen bir altın yok. Ben de biliyordum zaten altın olmadığını. Size denemek için gösterdim.
Bu gördüğünüz siyah, siyah toz, demir tozu.
Demir toz mu? Bulsa hemen.